Evet arkadaşlar. Ankara'dan selamlar. Evet. Çapa. Bu çapa. Türkçe çapa. Çapa. Yani e, made in neresinde yapılmış? Türkiye'de yapılmış bir çapa. Ağzına bakın, tahtasına bakın. Ağzı istakoza benziyor aynı. İki günde böyle büküldü. Tahtasına da bakalım abi. Abicim bak bak tahtasına, tam dolmuşların, taksicilerin aradığı şey. Ve onların arabasında bu bol bol bulunuyor. Her zaman da görüyoruz. Son son durum haberlerde, son son dakika haberlerde görüyoruz arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Çapa. Bunu anca nasıl kullanırsın? Dediğim gibi taksiciler, dolmuşlar, otobüsçüler, kamyoncular burada kullanıyor. Ellerine sağlık dememize gerek var mı? Yok. Şimdi gelelim bahçe işine. Bahçe işi. Bak bu bahçe işi. Bahçe işi. Made in Germany. Ha? Yani Almanya'da yapım, yapılmış bir çapa. Burada da yazıyor. Bakın ahşapına bakın. Ya ya bundan yatmak istiyor insan. Gerçekten de yatmak istiyorum. Şu çapayla yatmak istiyorum. Şu işliliğe bakın. Ya şuraya bak. Şuraya bakın yani. Ha? on senede garanti vermiş. Mannheim'da yapılmış. Yani tebrikler. Tebrikler. Dediğim gibi yüz yıl değil, iki yüz yılda değil, ışık hızıyla Almanya bizden önde. Biz de dolmuşlan, Magirus'la arkadan gidiyoruz. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Bunu da hemen atalım. Belki birileri almaz. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar.